Allah razı olsun. Hayırlı dualarınızı unutmayın. Sağ ol. Sağ ol. Eyvallah.
Tarifi zor, söylerim günde bir kere. Biraz da tutmalıyorsun.
Ben de içmiyorum işte. Asfaltta yürüdüğümüz için hissedilen sıcaklık 45 derece civarında. Ama buna rağmen dirençli bir şekilde sabahtan beri yürümeye devam ediyoruz. O değil miydi? O değil. Ha, o senin oğlun. İnançlı bir şekilde yürüyoruz, kararlı bir şekilde yürüyoruz. CHP Genel Başkanı'nın ve Politbüro üyelerinin, artık öyle hitap ediyorum onlara, ne kadar büyük panik içerisinde olduklarını görüyorum, duyuyorum. Haberler geliyor. Kendisi ben Kemal geliyorum dedi, gelemedi ama benim adım Tanju, ben geliyorum. Yürünecek bir yer şu anda CHP Genel Merkezi, yürünecek doğru yer. Çünkü Türkiye'nin 5 yılını kaptıran, çaldıran Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkez yöneticilerine bir Cumhuriyet Halk Partili tepki vermeyecekse, hiçbir şey olmamış gibi yapacaksa bu Atatürk'ün devrimci ilkesine sığar mı? Bir Atatürkçü böyle bir ortamda sessiz kalacaksa, partinin badem bıyıklara, 10 Aralıkçılara, 2. Cumhuriyetçilere, Sorosçulara teslimine göz yumacaksa zaten o zaman ben kendi partililerimden şüphelenirim. O yüzden benim bu tavrım demokratik bir tavır, bir tepki. Biz burada vura kıra Ankara'ya gitmiyoruz. Güle oynaya Ankara'ya gidiyoruz. Değişimi sağlamak için gidiyoruz. Türkiye'deki muhalefetin umudunu yeşertmek için gidiyoruz. Yani 21 yıldır AK Parti'nin yönetimde kalmasını sağlayan Bay Kemal ve arkadaşlarının bırakması için gidiyoruz. Sayın Kılıçdaroğlu derhal istifa etmeli. Sayın Kılıçdaroğlu'nun hesaplarının altındaki yorumlara bakıyor arkadaşlarımız. Yani 1000 tane yorum varsa 980 tanesi bırak artık git, istifa et artık git. Halkın istemediği bir yönetim, CHP'lilerin istemediği bir yönetim özel olarak seçilmiş delegeler tarafından sürdürülemez. Eğer bunu böyle yaparsan seçmen seni sandıkta öyle bir tokatlar ki ondan sonra olan bizlere olur. Olan bu ülke sevdalılarına olur. Mustafa Kemal Atatürk'ün kemiklerini bir kez daha sızlatmış olurlar. Yani kalk artık Kemal Bey Atatürk'ün koltuğundan. İstenmiyorsun. Yanlış yapıyor. Partiyi bitiriyor. Yapma bunu Kemal Bey. Bu parti sana Atatürk'ün koltuğunu 13 yıl boyunca sana verdi. Emanet etti sana. Ama sen emanete yeterince sahip çıkamadın. Gereğini yap. Vallahi Gürsel Tekin şu anda işsiz kaldı. İstanbul İl Başkanı olmaya çalışıyor. Bunun için de inanmadığı halde Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu her ortamda savunmaya çalışıyor. Ama işte koltuk bazen çok tatlı geliyor. Gürsel Tekin o İstanbul İl Başkanlığı'ndaki çatafatlı günlerini özlemişe benziyor. Biz bu çabaları da görüyoruz. Sayın Gürsel Tekin'in İstanbul'a yeniden il başkanı olmak için nasıl 10 takla attığını her partili gibi ben de biliyorum.
Ben ayrılmaz ikili.